Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz, bugün sizlerle birlikte Gerçek Hayat e, Minecraft Gerçek Hayat bölüm iki ile karşınızdayım. Hadi geçelim. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ben evin tavanını yapmadım ama yani temelini bitirdim. Sadece tavan kaldı. Ee, sadece tavan kaldı. İşte cam yaptım. Hiç meşaleyle uğraşmak istemedim. Hmm, bu kadar. Meşaleyle uğraşmak istemedim. Yani cam tabii ki olacak. Ne? Ee, kömür bulursak meşale yaparız. Dediğim gibi bakın. Şöyle böyle duruyor. Şöyle çıkalım. Ee, bayağı kazdım ben. Daha bir stek falan var herhalde. Aynen bir stek altmış dört tane var. Hatta kapatalım hemen şimdi orayı. Hızlı bir şekilde. Zaten gece çok bir şey yapmıyoruz. O yüzden gerek yok. Şöyle yapalım. <clears throat> Arkadaşlar e, la, ben şu video dışı hallederim. Şu sesi kapatırım. Çünkü sesim fazla duyulmuyor. İnek ne mi ölüyor? Ama ineğin de gerçekteki olması gereken şeyi yasaklıyoruz yani, çok saçma. Ay. Ama çok karanlık oldu be. Burada vallahi yaratık doğar. Abi içeri girdiğimizde şöyle camdan bakarız, yaratık olursa görürüz. Ha şu inek mi ölüyordu? Gel seni öldüreyim. Bak hayır. Gel buraya. Sen kimsin bana şekil şöyle. Hala mı ölüyor bir de? Ölerken bile mi ölüyor adam? Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var ya? Aa kahverengi koyun. Keselim bari. Kahverengi koyun. Aa tek attım. Niye tek attım? Aha. Ee, tüccar var. Tüccarcı. Şunu alalım abi. Heh. Tüccar ne haber? Şu lamalarını öldüreceğiz de şunları bir takas yapalım. Ne tükürüyorsunuz ya? Ya bir kazıkçı ya.
Ne öbürü isabet de edin. Etti bana. Ne yapıyorsunuz be? Ne oldu, öldünüz. Vallahi sahibinizi de öldürürüm. Keserim ha. Yeter be. Bizim ev şu taraf. Ya ben bir kömür arıyorum abi. Kömür yok. Ha, adam akıllı bir kömür yok. Bakın şuralarda. Aa, normal lama doğmuş. Direktmen lama. Aa, yavrular da var. Yani şöyle böyle geziniyorum. Belki şuradan buradan buradan bir yerden çıkabilir yani. Vallahi ne dedim? Çıktı da vallahi. Öngörüşlüyüm ya ben. Cidden öngörüşlüyüm ya. Gel ya, kazayım seni. Bir ara madene gireriz. Tamam, kaç tane oldu? Yedi tane iyi. Abi biraz iki tane meşale yeter zaten bence. Evimiz şu tarafta. Evet, gidelim bari. Şu koca ağaçtan anlıyorum bak. Şurada bir tane kocaman ağaç var. Ondan anlıyorum, yemin ederim. Altı da kırık. Uy! Orada ne ya? Abi burada bir maden varmıştı ya ya. Ya abi burada maden varmıştı. Boşuna gitmişiz ya. Abi kırılsın de ya. Yavaş yavaş kırılıyor. Cinnet getiriyor insan. Kırıl şuradan ha. Merdiven yaptık. Bir dahakine geçerken dikkatli oluruz. Hiçbir şey olmaz. Nasıl? Bence bir tane kömür yeterli olacak. Canavar var mı? Yok. Çok iyi. Kömürden bir tane meşale yapmak istiyorum. Şöyle. Şöyle. Abi de şöyle. Bence yeterli. Başka gerek yok yani. Şuraya biraz daha koyalım. Tamam. Acıkmışız. Yemeğimizi yiyelim.
Ne yapacağız? Biraz odun kırarız. Şu yeri yaparız. Odun kırıp yeri yaparız. Odun kıralım. Şu akşam olmasını bekleyelim. Neyse biz biraz yemek kasalım o sıra. Mö. Gel. Mö dedim, o da mö'ledi. Ölürken mö'lüyorlar ya. İki tane koyun ne yapıyorsunuz size? Oha üç oldu. Dört oldu oha. Sakin be. Arkadaşlar e, tarla yaparız birazdan. Belki. Oha altı tane daha. Altı tane. Üç tane yatak demek. Ha, zaten vardı. Normalde ona aa at. Neyse hiç dokunmayalım. Yaşasın onlar. Diğerleri bize yemek. Attan yemek memek çıkmıyor. Kardeşim. Yalan mıyım arkadaşlar yani? He, sandık şuradaydı. Aa burada da dört tane var. Neyse koyalım. Lazım değil. Ne oluyor be? Toprak koy. Şunu koy. Şunu koy. Şu lazım olur ama koy yine. Heh. Akşam oluyor daha yatamıyoruz ama. Ne yapabiliyoruz ona bakalım bari bir. Hiçbir şey de yapamıyoruz öyle. Neden? Çünkü yapılacak her şeyi koyduk içine. Çiftlik falan da yaparız. Aa dört level olmuş. Bayağı olduk ha. Evet uyuyoruz. Uyu uyu uyu. Uyan. Çok güzel. Uyandık. Şimdi şuraya. Aa baltamızın bas şey. Baltamız kırılacak. Az kalmış. Al. Al. Bir de taş al. Heh. Kırılmak üzere ya. He, değil mi? Ne alaka ya? He he. Böyle işte. Bir tane daha. Hı. Şimdi bir tane balta. Hatta iki tane. Üç tane yaptım yanlışlıkla. Çaktırmayın, boş verin. Çünkü burada ama tahta bayağı lazım olacak. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Akasya ağaçlarında şey kullanırız.
Ee, ne kullanırız? Ee, şeye. Ya siz getirin adını. Pişirmeye falan kullanırız. Şimdi bize beyaz odun lazım. Çünkü neden? Evimizi beyaz odundan yaptık. Aha bak kırıldı hemen. Neden? Çok hızlı kırıldı. Hiç gerek yok. Bir daha böyle hızlı kırılma rica ediyoruz. Şu bu da bu balta da kırılsın. Zaten bu balta kırılsın bayağı bir odun eder. He, acayip fazla bir odun eder. Abi neler yaşıyorum bir dur ya. Abi onu nasıl alamadım ben? Heh. Gel gel gel. Kır kır kır. Gel gel gel. Kır kır kır. Gel gel gel. Abi ya abi. Gel gel gel. Kır kır kır. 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 Vay yirmi altı tane olmuş bile. Abo. Aa köpek. Kurt. İskelet görsek öldü ama yani direkt akşam olduğunda yatıyoruz biz. Kendimizi sağlamamıza, sağlamaya alıyoruz. Ne olur, yani ne olur ne olmaz diye. Ben bayağı bir odun kasıp geliyorum. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. kırk üç tane odunumuz var. Kaçtı? Oo doksan dokuz artı diyor zaten. Tek tek. Şimdi çok uzun sürecek bu. Ef. Aa, tohum var bir tane. Zaten evde de dört tane vardı. beş tane oldu demek ki. Abo bayağı bir şey oldu bizde. Abo. Neyse biraz daha kıralım. Evet. Kırdık. Ee, ben geliyorum, bekleyin. Yine. Arkadaşlar ben bu evin yerini de yaptım şimdi. Gayet güzel oldu. Ee, öbür bölüm tarla yaparız. Ha, dört tane oldu. Oo, bundan dokuz tane var. Bunları ekip çoğaltıp işte şey yapabiliriz. Neyse. Bu bölüm bayağı bir uzun oldu. Görüşmek üzere. Seviyorum sizleri. Bay bay. Ee, görüşmek üzere. Kanalıma abone olup e, videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.